Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Kanal 7 ekranlarının sevilen günlük dizilerinden olan Kan Çiçekleri dizisinin karizmatik oyuncusu Barış Baktaş'tan yepyeni görüntüler geldi. Barış Baktaş birbirinden muhteşem kareleri sosyal medya hesabında yayınladı. Fotoğraflar hayranlar tarafından büyük ilgi gördü. Fotoğraflara kısa sürede binlerce beğeni ve yorum geldi. Biz de bu görüntüleri sizlere sunuyoruz. Umarız videomu beğenirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bize destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.